Benim sorum değil, yemin ediyorum. Mourinho'yu nasıl buluyorsun? Hocalığını beğeniyor musun?
Yani şimdi, yani her şey, her şey C V'sine bakıyorsun adamın.
Buradakini soruyorum. Yani Mourinho'nun e, kariyerini soracak halim yok. O büyük de. Evet.
Şimdi tabii yani bunda bir gidip bir şey farklılık var mı? Adam üç Premier Lig, iki defa Şampiyonlar Ligi bir şey kazanmış.
Yani.
Bu adam yani elinde sihirli değnek diye yorumlayacağım bir durumda neredeyse birikim olarak. Ya bakıyorsun maçı izliyorsun, adamın B planı yok. Başlıyor bir sistemde bitiriyor onda. Ya mağlupsun, beraberesin, geridesin, ileridesin, ona göre bir hep oyuncu değiştiriyor.
Sen bir de kulübeyi de düşünerek de söylüyorsun bunları.
Tabii onu izliyorum yani.
Yani kulübe dolu orada.
Şimdi bir şey bekliyorum ondan. Şunu yapması lazım. Çünkü geride kaldın. İşte mesela son oynadığı Kayseri maçı. iki iki maç.
Evet, evet. Yani.
E, Fenerbahçe gol attı. Penaltıdan iki üç dakika var. Maç bitti. yedi dakika uzatma var dedim, artık arabaya erken gideyim de arabaya daha biliyorum gol sesi geldi.
Bir şey yok.
Attı Fener galiba. Aa, üç üç bitti maç.
iki iki oldu. üç üç.
Ya şimdi orada senin bu topu takıma atak yaptıracağın bir ayağında tuttursana çocuklar bir topu kendi sahalarında tutabilsinler. Çünkü maç bitiyor. Yani hakem düdük ağzında neredeyse gol yiyorsun.
Göztepe maçı.
Yani onu işte Göztepe maçı. Bakıyorsun adama, Allah Allah, bu buraya imitasyonu mu yollandı bu adamın? Yani şaşkınlık içindesin. Tavırlarına bakıyorsun.
Hocam şey, şey vardır değil mi?
Hı?
Ee, yani antrenörün de formsuz olduğu dönemler vardır. Teknik direktörün.
Ama çok uzun sürdü bir sezon olmaz ki bu. Şimdi ben <laughs> şimdi bakıyorum mesela adam mesela Türk toplumunu hiç tanımıyor. Verdiği demeçlere bakıyorum.
Evet, o tabii. Evet.
Ya sen bir ülkeye gidiyorsan onun yapısını öğrenmen lazım. Neden etkilenir bunlar? Ne dersen bozulur bunlar.
Ne demek istiyorsun? Her gerçek söylenmez mi demek istiyorsun hocam?
Yani yeri geldiği zaman yumuşat et, direkt gidiyorsun sen belden aşağı.
Evet. Gidiyor.
Yani birisi uyandırmıyor mu? Söyleme. Yani adam şöyle bir baktı ki Türkiye'de birilerini suçlamak başarısızlığı örtüyor.
Tabiatı da çok müsait değil galiba.
Yükleniyor o tarafa. Yapma. Sen, seni çünkü Galatasaraylı, Beşiktaşlı bütün futbol alemi merakla bakıyor. Seni seviyor, sempati duyuyor.
Bakıyor.
Kendi takımında keşke olsan diye baktığı bir idolsün sen.
Hı hı.
Adam abicim oldu Fenerbahçe taraftarından daha fazla taraftar. Hop girder, yok yapı var Türkiye'de, bilmem ne var ya.
Peki küçük bir parantez. Okan'ı nasıl buluyorsun madem öyle?
İyi buluyorum tabii. Üçüncü şampiyonluğu.
Sayın Buruk'u.
Şimdi kötü buluyorum diye bir şey yok ki işte. Dünyanın en iyi antrenörüne karşı yarışıyor ve onun önünde gidiyor.
Hı.
Demek daha iyi takım yapmış. Demek oyuncular ilişkileri daha iyi. Demek yani bir farklılığı var ki bir takım önde olabildi çok büyük bütçelere rağmen. Ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Ee, Türk, Türkiye antrenörlük sistemi doğru antrenör yetiştiremiyor. Uluslararası boyuta yarışacak antrenör yetiştiremiyor. Böyle bir eğitim sistemi yok bizde. E peki nasıl başarılı olunuyor? Bak uluslararası boyutta bizim çok başarılı olduğumuz bir Fatih Hoca ile beraber UEFA şampiyonluğumuz var. Bir Şenol Hoca ile dünya üçüncülüğümüz var.
E, Şenol Hoca'yla, Dünya Şan, evet.
Fatih Hoca ile Avrupa üçüncülüğümüz var.
Hoca'yla, Mustafa Hoca'yla
Mustafa Hoca ile var. Şenol, e, bu kadar.
bu kadar.
Uluslararası boyutta katılma sayımız bu, başarımız da bu.
Bu da nasıl oluyor? Kendi auralarıyla, kendi liderlikleriyle, iletişim becerileriyle oluyor.
Bir yere kadar.
Ben mesela Jupp Derwall'i hatırlarsın değil mi?
Tabii canım.
Jupp Derwall Galatasaray'ı on dört sene şampiyon yaptı ve görevi bitti gidiyor.
Evet. Evet.
Ben de Malatyaspor'un hocasıyım. Benim yaşım otuz üç, onun altmışlı yaşlarda.
altmış.
Giderken, gelirken bir on bir kişi çağır, bunları karşılıyoruz ya.
Evet.
Giderken de beş kişiydi, biri bendim.
Tabii tabii.
Dedim baba ne öğrendim bu Türkiye'de? Yılmaz dedi, bu ülkede başarılı olan dünyanın her yerinde olur oğlum dedi. <laughs> Neden dedim, bir aç konuyu.
<laughs> Derwall söylüyor bunu yani. Evet.
Yılmaz dedi, yani şimdi bak dedi, Avrupa'daki insan yapısı şudur dedi. Ee, Avrupa'da dedi yüzde yetmiş uzmanlık, yüzde otuz insanlık, insan idaresidir. Sizde yüzde yetmiş insan idaresi, yüzde otuz uzmanlık.
İnsan idaresi yüzde otuz, evet.
Yani uzmanlık sizde çok ön planda değil. Bizde otorite orada gelir gelmez peşiyle kabullenilir.
Çok acıklı hocam bizim.
Bakılır sonra yapamıyorsa tepki konulur. Sizde hiç kabullenme diye bir şey yok otorite. Herkes otorite burada dedi.
Hmm.
Ve ben gidiyorum, Allah size kolaylık versin oğlum dedi ve gitti adamcağız.
Evet canım. Allah rahmet eylesin, tatlı adamdı.
Allah rahmet eylesin. Ya çok doğru anlattı onu.
Evet.
Mesela Slaven Bilic var Beşiktaş'ın antrenörü.
Evet.
O da şöyle bir laf kullandı. Türkiye'de işte yetkililer e, neyse, bilgililer yetkisiz, yetkililer bilgisiz.
Yetkililer bilgisiz.
Yani iki tane yabancının söyledikleri şu üç beş kelimeyle anlatıyor Türkiye'nin durumunu yani.
Bilic de çok karizmatik, hoş, Beşiktaş'a çok yakışan bir teknik direktördü değil mi?
Çok tabii ya. Yani ya bir entertainment diyorlar ya.
Seni bir gün Fenerbahçe'nin başında görecek miyiz? Ne dersin?
Abi görmezseniz büyük kayıp olur ya.
Büyük kayıp olur.
Bak bunu sakın ola megalomanyak bir düşünce diye bakma.
Hı.
Ben çok samimi söylüyorum. Ya toplumla iyi kötü iletişim kurabilen bir insanız.
Hı hı.
Ee, uzmanlıksa kim varsa, ne biliyorsa gelsin konuşalım.
Hı hı.
Kendini Avrupa'da yaşıyoruz, evimiz barkımız orada, sürekli gidiyoruz, kendimizi yeniliyoruz. Avrupa'nın en önemli dergilerinin üyesiyiz, geliyor, okuyoruz, ne var, ne oluyor. Yani Türkiye, ya sen de seyretmişsindir bu Robert De Niro'ydu galiba, Stajyer diye bir film.
Evet, evet.
Seyrettin değil mi?
Emekli olduktan sonra giden.
Yani Türkiye belli bir yaşta insanları çöpe atmaya bayılıyor yani.
Hı.
Bu deneyim atıyor.
Bayılıyor, evet. Aslında galiba dünyanın her yerinde biraz böyle.
Deni yok ya, değil ya. Onlar onları kullanıyorlar bir yerlerde gene.
Kullanıyor.
Yani şimdi ülkemizde yöneten arkadaşlarımız yetmişli yaşlarda değil mi ya?
E, evet.
E ya ne oluyor o zaman?
E ben şikayetçiyim ama bundan.
Niye bizler bu yaşlarda hocalık yapmayalım?
Aa, tabii canım, tabii ki.
Yani deneyim çok pahalı bir oyuncak ya.
Ya her yetmiş yaşında abi her her genç e, harika olmuyor, her yaşlı da harika olmuyor.
Yaşlı değil mi? Yani dolayısıyla üzülüyorum yani.
İşte ehliyet konusu çok önemli tabii.
İnsanı böyle hemen kenara itmek, atmak, ona davran.
Yok, tabii tabii.
Yani yaşlısına doğru davranan bir ülke değiliz biz.
Yok, iyi bakan bir ülkede değiliz.
Değil.
Peki hocam, futbol bir oyun mu?
Değil.
Değil, değil mi? Nedir?
Futbol sosyal bir olay.
Sosyal.
Çünkü o stadyuma giren insan profiline bakar mısın? Sağcı, solcu, muhafazakar. Holding sahibi gol oluyor, işçiye sarılıyor.
Her çeşitten, evet.
Rektör öğrenciye sarılıyor. İşte inançlar farklı, etnik gruplar farklı. Geliyorlar, bir takım için birlikte davranabiliyor. Ya dünyada böyle bir şey var mı ya?
Bir fenomen, değil mi?
Yok, başka bir aktivite var mı?
Hadisenin kendisi.
Hani inancın neyse o.
Gene spor aktiviteler var başka. Ama en kuvvetlisi galiba futbol.
Ama onlar ya orada yüz bin kişi geliyor bir stada, büyük olanlarına. Yani bir şehri sokuyorsun oraya.
Evet, doğru.
Ve orası öyle bir yer ki ülkenin güncel problemlerinin de açığa çıktığı bir yer bir de yani.
Önüne geçiyor. Evet. Ha, evet. Bir turnusol kağıdı.
Orada tartışılıyor.
Herkesin bir boya geldiği yer mi? Stat.
Evet, çıkarıyorsun kimlikleri ve biraz evvel birlikte davrananlar adamla dışarıda senin düşüncen farklı birisi ise biraz evvel sarıldığını kafa atabilirsin.
Hmm. Dert etmiyorsun bunları içeride. Ya da içer, dışarıda dert etmediğin şeyi içeride dert edebiliyorsun falan. E, değişiyor. Bir, bir kalabalık şeyi var değil mi orada?
Yok tabii biz dışarı, dış, bizim derdimiz tabii onları, e, onların bu duygularını dışa vurmalarını sağlamak. Yani aslında biz spor adamları sosyal bir görev yapıyoruz.
Rehabilite. Anladım.
Yani futbolun nasıl ortaya çıktığını kısa bir gireyim mi sana?
Gir tabii hocam.
Belki başka bir perspektiften bakar herkes de.
Gir hocam.
İşte bu krallık döneminde e, kral köylü çocukların güçlülerini topluyor.
Adayı söylüyorsunuz, İngiltere'yi herhalde.
Yani dünya genelinde nerede futbol varsa ki İngiltere'de başlamış bu olay.
Evet. Evet.
Orada topluyor bunları, eğitiyorlar arena denilen yerleri mahzenlerinde.
Evet.
Eşleştiriyorlar. altmış bin kişi geliyor.
Evet.
Kral efradıyla orada oturuyor. Borazanlar çalıyor. Kavga başlıyor. Öldür öldür, iki tanesi kalıyor. Ve saatlerce süren yarıştan sonra bir tanesi kafasında kılıç krala bakıyor. İşte bir sessizlik ve böyle yapıyor, öldürüyor ve bir adrenalin, orada bir boşalma halkta.
Yap, yapayım mı yapmayayım mı?
Ve çocuğa e, bir torba altın ve özgürlüğü veriliyor. Böyle bir ödüllendiriliyor.
Evet, bir sürü can gittikten sonra.
Ve sonradan tabii İngilizler bin sekiz yüzlere gelince e, kurallık yok, hukuk diye bir şey var, öldürme kalkmış, kölelik kalkmış.
Pek de medeni bir şey değil bu.
Ne yapacağız biz bu insanların deşarj olmasını sağlamak adına?
Evet.
İşte futbol. İki tane taş karşılıklı renkli formalar. Buraya bir giriyor adamı öldürmüş gibi oluyorsun. Sen şey <laughs> öyle tabii. Sana bir giriyor ölmüş gibi oluyorsun. Duygusunu yaşatıyor yani. Aslında insanlarda her şey kariyer, para kazanma bilmem ne değil ki bir relax olacakları, boşalacakları bir alan gerekiyor onlara.
Evet, evet.
Yani orada bir dostluklar, bir sınıf farklılığı yok. Ee, o insanlarla birlikte olma, davranma. Yani çok önemli bir şey ya. Biz bunu çok bu açıdan değerlendirmeli Türkiye.
Peki hocam, biz bu sözünü ettiğim biçimdeki bir, yani bu bakış açısıyla futbolu iyi mi kullanıyoruz? Birleştirici bir şey olarak mı yoksa ayrıştırıcı bir şey olarak mı yaşıyoruz Türkiye'de? Hadi bunu da sorayım. İyi.
Yani biz, ben mesela seksen altı yılında profesyonel antrenör oldum. İyice tam profesyonel oldum. Aslında yetmiş dokuz yılında İzmirspor'da başladım. O zaman yirmi altı yaşındaydım.
Evet.
Ondan sonra işte bir Almanya hikayesi derken orada uluslararası boyutta eğitim aldık, kurslar yaptık.
Köln var değil mi? Evet.
Geldik ülkemize bir katkımız olsun ve sevgili Allah rahmet eylesin Özkan Sümer'in yanında ona bir altı ay yardımcı hocalık yaptım. Sevgili Ergün Gürsoy ve Feyzi Aydın abilerimiz bir aracı oldular. Ve bir Türkiye'de başladık bu işe. Ve e, o gün mesela yönetici tiplemesi şuydu. İşte o şehrin varlıklı çocuklarına deniliyordu ki ya bak burada bir sosyal bir olay var. Para kazanıyorsunuz buradan. Şurada destek olun.
Ucundan tutun şunu.
Ve inan bir sözleşme dahi yapmasak ne konuşuluyorsa kuruşuna kadar ödüyorlardı. Çok batmış iş adamı oldu. Fabrikasını sattı, şu madeni vardı sattı adamcağızlar. Ve sonradan bu televizyon gelirleri başladı. Derken bir para geldi bu işin içine girdi. Ee, hocasınız, uğraşıyorsunuz, oyuncu bir çaba sarf ediyor. Oyunun içinde bunu manipüle eden insanlar oluyor. O emek boşa gidiyor ve sorumlusu siz gözüküyorsunuz.
Çok kirlendi iş diyorsun.
Senin yüzünden yanlış taktik verdin. <laughs> Ya kardeşim sen koymuştun ilk korner kime, ilk kırmızı kart kime, ilk bilmem ne kime, o ilki ben yapabilirim yani bir çıkarım varsa.
İlk faul kim? Evet. Ama onu bilmiyorum.
Oyun güzel olmaktan çıktı artık yani. Ben içindeki bir insan olarak keyif almıyorum artık. Yani e, bunun düzelmesi lazım.
Güzel, peki. Daha da daha da açarız istersen. Teknik direktörlüğüne gelmek istiyorum. Çünkü çok renkli, sorabileceğim çok şey var orada.
Hmm.
Üç büyük takımdan birini hala çalıştırmak istiyorsun değil mi?
İstiyorum tabii ya.
İstiyorsun tabii ki.
Ya ben kendimi çok iyi biliyorum ne yapıp yapamayacağımı. Yani bir cahil cesaretiyle istemiyorum bunu. İş olsun diye de istemiyorum.
Yok canım, ne münasebet. Hı.
Ee, benim çok açık söylüyorum. Bu işin teorisini e, öğrenmemiz işte. Yani evde benim olan futbol literatürü Futbol Federasyonu'nda yoktur yani. Ona bir yatırım yapmışız, üniversitesini bitirmiş. Ben de profesyonel futboldan geliyorum. Futbolculuğumuz da var, ezbere değil.
O kadar acısını çekmişsin yani.
Yani ya kardeşim otuz dokuz seneden beri bu ülkede otuz bir farklı takımda hocalık yaptık. Yani yedi coğrafi, otuz bir.
otuz bir mi? Ben kırka yakın diye biliyorum.
kırk sözleşme yaptım. Yani Bursa'da üç kere, bazı takımlarda ikişer kere.
<laughs> Tamam, onun için otuz bir diyorsun yani.
Yani otuz bir farklı takımda çalıştım ve Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesi bu.
Tekrarları, evet, evet, evet. otuz bir farklı. Önce çalıştın.
Orada ne oluyor, halk nasıl yaşıyor, ne yer, ne içer, oradaki altyapı ne, tesisleşmesi ne, yerel medyası nasıl bakıyor, taraftar nasıl bakıyor.
Evet. Altyapı nedir? Evet.
Ya bir tane de adam gelip ya merak edip Yılmaz ya bu kadar kıyaslıyoruz bir de yani orası burası iyi yapılan yer, yapılmayan yer, ne oluyor, ne yapılması lazım.
Hocam her şeyi bir kenara bırakalım.
Niye böyle ya?
Birinci ile ikinci olan şu anda e, sıralamada iki takımın bütçesine bak.
Aşağıda.
Süper Lig'de oynayan, şimdi düşmesi neredeyse kesinleşmiş beş altı takıma bak.
Evet. Yani,
on takıma bak, on beş takıma bak.
evet.
Bu nasıl yani, burada nasıl bir rekabet olacak, şey yapacak? Yani dediğin gibi çok kurulmuş.
Olmaz.
Kolay kalbin kırılır mı?
Yani kırılır tabii ya. Kolay değil de kırılır tabii ya. Yani e, insansan yapılıyor, yapılan şey seni üzüyorsa, kalbin kırılmıyorsa insanlıkla alakan yoktur ya.
Emre Belözoğlu buradayken Emre'ye şeyi sordum. Emre dışarıda bir lokumdur.
Evet. Çok çok farklı.
Yani sokak, lokumdur yani.
Ee, ne kadar saygılı, güzel iş yaparken başka bir insan oluyor.
Evet. Maçta da to- mücadele, yani sahada futbolcu olarak bulunduğu zaman da bildiğim bir canavar.
Hı. Evet.
Bir canavarlaşıyor yani.
Evet.
Sordum şeye e, Emre'ye.
Emre.
Dedim ki yani Emre, bu adamla o adam nasıl oluyor da aynı adam? Böyle kalıyor o da. Abi diyor, sahanın içi bambaşka bir şey. Şimdi ben senin kendi boyun kadar e, böyle fit de değildin, daha kilolu olduğun bir zaman havaya sıçradığını ve yere düştüğünü ve yerde bütün stadı dövdüğünü yani gördüm.
Hı.
Şimdi gördüğüm adamla o adam arasında uzaktan yakından bir ilgi yok gibi. Halbuki ikisi aynı insan. Bana bunu anlatır mısın hocam? Bize bize bunu anlat.
Ya bu işi çok ciddiye alman, ona çok önem vermen ve e, başarıya acayip odaklanmış. Ve tabii ki oraya gelene kadar yaptıkların, uğraşın, gecelerin, gündüzün. Hakikaten ben mesela ekibi gece saat üçlere kadar uyutmam. Herkese yeniden toplantı, yeniden video izleme, yeniden program yapma. Yani e, ne varsa elimden geliyorsa başarılı olmak adına hepsini yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi tabii ya ben şuna da biraz, bizim işimiz entertainment yani eğlence dünyası aslında.
Evet.
Yani insanlar hafta sonu gelecekler, orada deşarj olacaklar, keyif alacaklar, üzülecekler, sevinecekler.
Bizimki de öyle vallahi. Sevinecekler.
Yani e, mesela Almanya'da biz bu kursu yaparken bize drama dersi aldırdılar.
Hayırlı bir şeyle vakit geçirecekler.
Bir retorik okuluna götürdüler.
Ne kadar güzel.
Üçer günlük bir seminer yaptılar. İşte Avrupa'nın bütün ünlü insanlarının gelip ders aldığı bir okul orası. Bir profesör var, bir şatoda adam.
Evet.
E, işte konuşma sanatı, jest, mimik bilmem ne. Yani e, sen beden dili, ses tonu, işte diyor mesela yüksek bir yere çıkar.
Beden dili falan. Evet.
Dediler ki burada takımın küme düşüyor, bir maç konuşması yap bize.
Evet.
İşte kursiyerler seni izliyor, dur diyor. Ne yaptı bu yanlış? İşte gözümüzün içine bakarak konuşmuyor.
Evet.
İşte ses tonu bizi ikna etmiyor.
Hı.
Yani insan eğer ikna olmadıysa bir konuyla ilgili et yanından öte bir şey değil yani.
Değildir.
İşte atamız ne demiş? İlk hedefiniz Akdeniz'dir ileri.
Hı.
Size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum.
Ölmeye emri.
Ve sen gözü kapalı gidiyorsun. Ölüm bu ya. Ölüm korkun yer ediyor o ikna olmuşlukla. Yani bizim iş de öyle. Yani bir savaşa benzetemeyiz tabii futbolu.
Bir motivasyon meselesidir sonuçta diyorsun.
Bir oyun. Bir oyun ama yani o insanın çünkü çok inandığınız zaman vücuttaki e, kimyasal oluşum da değişiyor. Hormonal yapı değişiyor. Yani vücut yapabileceği bir şeyi beş misli fazlasını yapabilecek hale geliyor. Böyle bir insan.
Evet evet. Kaza anında annelerin arabanın önüne atlayıp çocuğunu çekebilmesi falan değil mi?
Yani evet. Evet yani bana sorarsan Türkiye'de e, maalesef e, E, dikkat edersen bizim İmam Hatip mezunu arkadaşlarımız bu konuda çok başarılı. Hatip tarafları var.
Hı.
Ve çok iyi anlatıyorlar, çok iyi ikna ediyorlar. Ya düşünsene yani bir camide bir cuma namazında işte kaç bin kişi varsa ona hitap edebiliyor ve o hitabıyla onu o konuda etkileyebiliyor insanları yani. Bu bir eğitilmişlikle ilgili bir şey. Yani Türkiye'de maalesef eğitim sistemimizde böyle bir ders yok bir kere.
Bir iletişim sıkıntımız var değil mi?
Yani iletişim sıkıntımız var. Yani bizi hep çünkü sus, sus, büyüklerim var, sus.
Birlikte yaşama sıkıntımız da var. Evet.
Böyle büyütüldük biz ya.
Hı.
Ya ben yetmiş yaşına gelsem yetmiş beş yaşında biri var bana. Hep sus, ölene kadar susacağız biz abi.
Sana sorulmadıkça konuşma falan.
Yani böyle kültürde büyüdüğümüz için maalesef e, biraz da yani o tarafında e, bir görsel bir olay var.
Yani sus falan.
İnsanlar yalnız orada oynayan oyuncuları seyretmiyor ki, antrenörü seyrediyor.
Tabii tabii. Bir total temaşa tabii canım.
Orada kavga gürültüye bakıyor. Yani böyle bir iş bu yani.
Yani top girdi top çıktı ile ilgili bir şey değil.